Yoksa yüz on üç falan mı yapacak?
Evet. Ya şimdi ihbarı alan bizim müdür bey. İtfaiye amiri Mehmet.
Ben bilmiyorum. Benim bölgem değil burası. Buraya ben Ölüdeniz'den yardım için geldim buraya. Ben valla ben gideceğim artık. Bakarlar çok bölgesi çoğalır ya.
Ondan aşağıda daha
Zaten şöyle bir şey var.
Kaç metre yaklaşık?
Ta yukarıda.
Ya, şimdi buradan görünen kaç var? Beş var mı? Daha ilerisini göremiyoruz. Oksijenimiz bitti.
Burası oradan baya baya aşağıda.
Şimdi söyleyeyim sana Abdurrezzak uzman.
Dravla var aşağıda bir bildiğiniz. Dravla'ya geçiyorsunuz.
Dravla öbür tarafta.
Karagöl komutanım.
Karagöl Karaçula Mahallesi, Karagöl mevkii.
Aynen.
Evet, aynen. Şimdi biz
Abi sola giden yola girecekler abi.
Aşağıda.
Çeşmenin
Aşağıda Hilti bile var.
Aşağıda Hilti her şey var.
Ee,
Şu ipi oraya al.
Komutanım. Bizimkiler bizim değil diyor, polis bizim değil diyor. Biz bırakalım gidelim.
Oradan gösterir koordinatlarından. Kimin bölgesi olduğunu da aşağıdan çıkıyor.
Sorun. Bakar mısın? Bırakın bana.
Kodu kaçtı buranın?
Halatı çözüyor. Aşağıda
Şahıs yok. Tarihi eser de yok. Malzemeleri var. Çekiçten hiltiye kadar, benzinli hiltiye kadar her şey var. Kazma, kürek.
Çantada.
Adamları.
Ne var
Yardım edin de biriniz.
Mantıka bu.
Bizim mantık. Var mı sorun başka? Var mı? Osman abi.
Ben sana söyleyen de delil olarak tutsunlar bunu.
Evet. Abi. Yapabilecek misin?
Komutanım. Bizi aşağı indirdiniz, geri kalsın. Gelin gelin buraya.
Hilti var. El feneri. Kürek, kürek, kazma, balyo.
Bu el feneri bizim, o değil. O bizim. Diye daha bak ileri Onlar var.
Mavi olan.
Çavuş Tuğrul
Getirebileceğim mi?
Getir getir.
Şöyle çekin.
Beni yazdım. Sizden gerekli bilgi alsa sonra.
Tamam abi. Ben sizden e,
Karakolunu ara abi.
Bizim de karakolun numarasını verelim. Ee,
Saat kaç sıralarında geldiniz efendim buraya?
Saat on bir sıralarına geldik.
Evet. Nasıl bir ihbar geldi?
Müdürümüz Mehmet Bey'e ihbar geldi. O bizi yönlendirdi. Ee, biz de geldik, üç, üç kişi, iki kişi çıkarttık.
Ne yapıyorlardı? Nasıl
Baygınlar, baygın haldelerdi.
Evet. Kaç metreye indi arkadaşlar?
Aşağı yukarı on metre.
İçeriden neler çıkardınız Osman Bey?
E, görünen e, bu aletleri çıkarttık, üç, iki kişiyi çıkarttık.
Tamam, vazgeçtim alayım.
Bu su kuyusu mu burası?
Bilmiyorum. Orayı bilmiyorum.
Çıkarıldılar mı? Kırılmış ambulansla
Hangi amaçla kullanıldı?
hangi amaçla kullanıldı? Eğer kazı yapılmışsa onunla ilgili olarak.
Onu çekebilirsin. O metan gazıyla şeylerle boğulma.